Ben Faik Çınar Sevgi, üçüncü sınıf öğrencisiyim. Talent on dört Türkiye finali için yaptığım projeyi sizlere göstereceğim. Bu projeyi yapmam beş gün sürdü. Süper kahramanımız Talentman herkese yardım ediyor. Ve kötüler masum yavru bir kediyi kaçırmış. Bizim kahraman, bizim kahramanımız da onu kurtarmaya çalışacak. Birinci bölümde kötü şövalyelere yakalanmadan ilk gizemli kapıya ulaşmaya çalışacak. İkinci bölümde de ikinci gizemli kapıya ulaşmaya çalışacak ve üçüncü bölümde yavru kediyi kurtaracak. Birinci bölümde iki canavar var. İkinci bölümde iki canavar. Üçüncü bölümde de üç canavar bulunuyor. Kolay modda yüz seksen saniye beş can var. Orta modda yüz elli saniye üç can var ve zor modda yüz saniye bir can var. Şimdi size kolay modu oynayarak oyunu göstereceğim. Öncelikle duvara değince bir ses çıkıyor. Duydunuz sesi. Şimdi şu canavara değelim. Yeme sesi çıkıyor. Şimdi ise bunlara değmeden ve ayrıca da canımız azalıyor. Şimdi bunlara değmeden son bölüme ulaşıp yavru kediyi kurtarmaya çalışacağız. Ancak dikkatli olmalıyız. Canımız sıfır olursa kaybederiz. Ve ayrıca süremiz de var. Sürenin dolmaması için özen göstermeliyiz. Eğer süre dolursa kaybederiz. Şöyle dikkatlice gitmemiz lazım. Ve ikinci gizemli kapıya doğru gidiyoruz şu anda. Son bölüm biraz daha zor. Yollar biraz daha dar olduğu için ve biraz daha canavar olduğu için geçmek biraz daha zor ama ama geçilebilir. Dikkatli olmalıyız. Bazı dar yollar var. Hem canın bitmemesi lazım. Ay çarptım. Neyse. Hem canın bitmemesi lazım hem de sürenin dolmaması lazım. Bu arada W A S D tuşları veya ok yön tuşları, klavyenin yön tuşları ile kahramanımızı hareket ettirebilirsiniz. Ve şimdi kediyi kurtarıyoruz. İşte kedimizi kurtardık. Görev tamamlandı.